Herkese merhaba. Bugün çok pratik ve e, lezzetli bir sahur tarifi hazırlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağını tavamın içerisine aldım. Erimesini bekledikten sonra iki tane pırasamın e, yeşil kısımlarını ince ince doğradım. Miktarı kendinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Gayet esnek bir tarif ama çok da lezzetli. Pırasalarım böyle yumuşayana kadar kavuruyorum. İsterseniz hatta bu aşamada içerisine çok az tuz atın. Ama tuzunu fazla kaçırmayın çünkü yumurtasına da tuz ekleyeceğiz. Böyle pırasalarım yumuşayana kadar e, kavuruyorum. Pırasalarım pişti. Daha sonra içerisine şöyle iki tane yumurta ekliyorum. Yumurtalarımın üzerine birazcık tuz ekliyorum. İsterseniz çok hafif karabiber de atabilirsiniz. Böyle ekmekle gayet doyurucu hem de çok pratik, böyle çayınızı hazırlayana kadar e, sahurluk tarifinizde pırasalı omletiniz de hazır olacak. Ben böyle karıştırarak pişirdim. Biz bu şekilde sevdiğimiz için. Ama siz eğer yumurtaları göz göz seviyorsanız hiç böyle dağıtmadan, karıştırmadan da pişirebilirsiniz. Yumurtaların pişme derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Piştikten sonra üzerine şöyle hafif pul biber gezdiriyorum. Ama acıyı sevmiyorsanız ya da dokunacağını düşünüyorsanız hiç kullanmaya da bilirsiniz. Böyle sıcacık bakın ekmeğimizi içerisine batırıp çayımızla birlikte yiyebiliriz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.